Siz Türkiye'nin özgürlük haritasını nasıl görüyorsunuz? Son yaşanan gelişmeler ışığında.
Çok iyi.
Gazeteci gözaltıları var, eylemler, yürüyüşler yeri geldiğinde kısıtlanmaya başlandı. Bu süreç nasıl devam eder?
Hocam ben bu örneği verince bazı çok bilmişler dalga geçiyor ama benle ben yine vereceğim o örneği. Ee, dünyanın e, bir tane özgürlük haritası var. Freedom House tarafından yayınlanıyor. Bunlar itibarlı kurumlar. Her ne kadar bazı AK Partililer bunlarla dalga geçse de Türkiye Ocak iki bin on sekizde özgür olmayan ülkeler statüsüne düşürüldü. Yani Türkiye bugün Rusya'yla, Azerbaycan'la, Venezuela'yla, Mısır'la, e, Nijerya'yla, e, Zimbabwe'yle aynı kategoride bir ülke. Onun için özgürlük, yani Kuzey Kore'yle de öyle. Yani aynı kategoride. Özgür olmayan ülkeler statüsünde. Onun için e, yani biz tabii geçmişten bir alışkanlığımız var. Seçimler yapılıyor, partiler var falan filan ama tabii diğer ülkeleri bilmediğimiz için inan bana Zimbabwe'de de partiler var. E, Rusya'da da siyasi partiler var. Hüsnü Mübarek'in Mısır'ında da siyasi partiler vardı. Kimisi kendine muhalefet partisi diyordu. İşte seçim oluyordu. Aa üçtü, dört aldık, yüzde yirmi beş arttırdık oylarımızı falan diye göbek atıyorlardı ama her seçimi Mübarek'in partisi ve Mübarek kazanıyordu. Veya e, Mugabe'nin partisi, Mobutu'nun partisi kazanıyordu. otuz sene gitmiyor. Putin'in partisi yine kazanacak. Hayda şeyin, Aliyev'in partisi yine kazanacak. Hiç merak etme. Aliyev de kazanacak, şey yapacak. Onun için özgür olmayan ülkelerde seçim yapılıyor ama iktidar öyle değişmiyor şeyle, seçimle. Ee, dolayısıyla kimse de gazeteciyi gazetecilik yaptım diye içeri atmıyor. Çin'de de öyle atmıyorlar. E, Kore'de de atmıyorlar. E, Rusya'da da atmıyorlar. Hep bir şeye, kanunsuzluğa bulaşmıştır, teröre bulaşmıştır falan filan. Bahane mi yok? Onun için Türkiye artık özgür bir ülke olmadığı için özgürlük haritası diye de bir şey yoktur Türkiye'nin daha sonra.